Kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Huobi'nin beş tane etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Hem yeni kullanıcılar için hem eski kullanıcılar için. Öncelikle buraya üye değilseniz aşağı bırakacağım davet linkinden buraya üye olabilirsiniz. Öncelikle e, yeni kullanıcılar için beş tane etkinlik var. Eski kullanıcılar için ise üç tane etkinlik var. Buraya telefon numaranızla veya mail adresinizle giriş yaptığınızı varsayıyorum. Ardından şu profil avatar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan kimliğinizi doğrulamanız için aşağıda bir tane mavi buton açılacak. O butonun üstüne basıyorsunuz. Kimlik ön yüz, arka yüz, ardından yüzünüzü çekerekten belgeleri gönderiyorsunuz. Ardından arkadaşlar iki dakika içinde kimliğiniz onaylanıyor. Ve ücret ayarları kısmına geliyorsunuz. Sağ üst köşede. Buradan şöyle komisyon kartını aktif ediyorsunuz. Buraya ücret ödememek için arkadaşlar. Ardından tekrar daha fazla kısmına geliyorsunuz. Bonus, hoş geldin bonusu var burada. <clears throat> Arkadaşlar buraya kayıt olduğunuz zaman yirmi dolar komisyon indirim kartını kazanıyorsunuz. Eğer buraya yüz dolarlık spot işlemi yaparsanız yirmi dolar daha kazanırsınız, kırk dolar yapıyor. Burada iki bin dolarlık işlem hacmine, affedersiniz. Burada üç bin dolarlık işlem hacmine ulaşırsanız yirmi bin Shiba kazanıyorsunuz ve kırk dolar, e, komisyon kartı daha kazanıyorsunuz. Zaten şu üç bin dolarlık işlem hacmini komisyon kartı ile yapacağınız için hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Sadece buraya istiyorsanız on dolar atın, istiyorsanız da kalmış bir durum. Şimdi ben sizin buraya on dolar attığınızı varsayıyorum. Ardından şu kısımda üç bin dolarlık işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor. Ama üç bin dolarla işlem yapmanız gerekmiyor. Yani şu şekil. Şöyle piyasa kısmını seçelim. yirmi dört kırk sekiz. Şu an ben yirmi dört dolarla kırk sekiz dolarlık işlem yaptım. Bu birinci etkinlik arkadaşlar. Buradan yirmi bin Shiba kazandınız. İkinci etkinliği şu on milyon dolarlık Dog Shib'i paylaşmak için bir arkadaşınızı davet edin diyor. Buraya geliyorsunuz kayıt olduğunuz zaman ama ikinci günü.
Giriş yaptığınız için yedi puan kazanmış oldunuz. Toplanmamış ödüllerinde geliyorsunuz. Ardından şu baloncukların üstündeki ödülleri topluyorsunuz. iki üç gün içinde şu balonların hepsi doluyor. Hepsini teker teker topluyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben otuz dört bin altı yüz kırk iki tane S H I B kazanmışım. Buraya sadece girişimi yaptım. Bu benim ana hesabım değil arkadaşlar. İkinci etkinlikte ödüllerimizi aldık. Bunlar yeni, yeni gelen kullanıcılar için. Eski kullanıcılar için çark çevir etkinliği var. Yeni kullanıcılar da katılabilir bu arada. Burada arkadaşlar ne çıkıyor? Komisyon kartı çıkıyor. Prime ön satış hakkı çıkıyor. S H I B çıkıyor. H T çıkıyor. T R X, C R V, Doge ve şu gördüğünüz şeker kısmında da Luna çıkıyor. Bunların fiyatlarını söylemek gerekirse komisyon kartı hiçbir şey arkadaşlar. Yani bir dolarlık işlem ücretini karşılıyor. Prime List çekiliş hakkı yaklaşık bin dolar e, maliyetli, yani bin dolar verir size. S H I B otuz sent, H T dokuz dolar, T R X bir buçuk dolar, C R V iki buçuk dolar, Doge otuz sent, Luna ise yedi buçuk dolar arkadaşlar. Peki bu ödüllerin hepsi çıkıyor mu? Evet, hepsi çıkıyor. Yani bana hepsi çıktı Primelist dışında. Yani o da inşallah grubumuzda ve bizi izleyen bir arkadaşa çıkar. <clears throat> Bunu kazanmak için de arkadaşlar, yani çark çevir etkinliğine katılabilmeniz için şöyle göstereyim ben size. Diyor ki toplamda on üç tur olacaktır. on üç, e, on Ocak on dokuz itibariyle her tur <clears throat> her tur yirmi dört saat sürecek ve ardından yeni tur, yeni tur başlayacaktır. Yani her gün bu çarkı çevirebiliyorsunuz. Ve sizin komisyon kartınız olduğu için bu çarkları ücretsiz çevirebiliyorsunuz. Burada en az beş yüz dolarlık işlem hacmine ulaştığınızda bir çevirme hakkı, iki bin dolarlık işlem hacmine ulaştığınızda iki çevirme hakkı, yirmi bin ve daha fazlaya ulaştığınızda üç çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Az önce anlattığım gibi arkadaşlar, Bitcoin paritesinden şu şekil mesela yirmi dört kırk sekiz diye üç bine ulaşıyorsunuz. üç bine ulaşıyorsunuz veya yirmi bine ulaşıyorsunuz. Ardından çevirme hakkını kazanıyorsunuz. Bu etkinliğimiz de arkadaşlar bu şekilde. Ardından sihirli madenci kısmı var. Sihirli madenci kısmı, siz burada işlem yaptığınız için, yani o spot işlemleri yaptığınız için otomatikman burası da olmuş oldu. Şimdi madencilik yap diyorsunuz. Şöyle ben basayım buraya.
sekiz yüz seksen sekiz tane S H I B çıktı. Buradan bana H T de çıktı arkadaşlar. Gamepad de çıktı. Ondan sonra Bico da çıktı. Sol da çıktı. Yani çıktı da çıktı arkadaşlar. Ee, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç. Evet. <clears throat> Bunun dışında arkadaşlar bir milyon yazan kısma geliyorsunuz burada. Burada sizde haydi işlem yap butonu açılacak. Arkadaşlar bu butonu aktif ediyorsunuz şu şekilde. Aktif ettiğiniz zaman şu kısma geliyorsunuz. Buradan mesela transfer ya da spot'a gelelim. Transfer diyorsunuz buradan. Yukarıdakini spot seçiyorsunuz. Altındakini U S D T teminatlı kontratı seçiyorsunuz. U S D T çapraz diyorsunuz. Şuradan on dolar gönderiyorsunuz. Veya dilediğiniz kadar gönderiyorsunuz. Transfer diyorsunuz. Kontratlı işleme geri dönüyorsunuz. beş x yapın arkadaşlar. Çünkü paranız boşa gitmesin burada. En son emre basın. Uzun aç deyin. Onayla deyin. Ardından işleminizi kapatın. yedi gün boyunca bunu yaptığınız zaman on dolar alırsınız. Eğer burada mesela şöyle göstereyim ben size. Burada üç farklı ödülü alacağız biz. Birincisi etkinleştirdiğimizde ve bir kere işlem yaptığımızda bir dolar kazanıyoruz. İkincisi burada beş bin dolarlık işlem hacmine ulaştığınızda <clears throat> beş dolar daha alıyorsunuz. Ve şu an yapmış olduğum gibi yedi gün işlem yaparsanız benim gibi şu şekilde on dolarınızı al- alırsınız. Ben aldım şuradan. beş bin dolarlık işlem hacmine nasıl ulaşırsınız peki? Şuradan beş x'i seçin arkadaşlar. Burada mesela on dolarla işlem ya açtığınızda on dolarınız elli dolar olarak sayılıyor. elli dolarınız ise beş katıyla çarpıldığı için iki yüz elli dolar sayılıyor. Bunu beş bine ulaştırdığınızda oradaki ödülü alırsınız. O üç ödülü de o şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.